Merhabalar. Seni anlıyorum. Çok sinirleniyorsun, çok kızıyorsun. Yaşam boyu beklenmedik şeylerle karşılaşıyorsun. Fakat kimseye kızmana gerek yok. Bazı insanlar depresif olduğu için size yaklaşımda, düşüncelerini ifade etmede aşağılayıcı, saldırıcı ve yargılayıcı ifadeler kullanabilirler. Emin olun bu sizinle alakalı değildir. O tarz yaklaşımlar kişinin kendisiyle alakalıdır. Kendi sorunlarıyla alakalıdır. Şöyle düşünün. Birisi hırsızlık yapacak ve siz de o hırsızlık yaparken ona ortak olacaksınız. Bunun gibi bir şey. Ona suç ortağı olmayın. O kişi bu tarz yaklaşım ve hareketleriyle ruhu rahatsız olduğu gibi ileride bedenini de hasta edecek.